Hey, merhaba. Proculous kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Linda Lee Rose'un Instagram hesabında paylaştığı spoilerları inceleyeceğiz. Ama videoya geçmeden önce abone olup videoya like atarsanız çok seviniriz. Hadi videoya geçelim. Röportajcı olan Linda Lee Rose bugün Instagram'a spoiler içeren fotoğraflar attı ve daha fazla spoiler vereceğini söyledi. Yakın zamanda Miraculous'un resmi YouTube kanalında video halinde daha fazla spoilerlar verecekmiş. Bunu da söylemek istiyorum ki Linda Lee Rose birçok fotoğraf attı ama spoiler yoktu. Bu yüzden onları incelemeyeceğiz. İlk fotoğrafımız bu. Jeremy Zeck'in paylaştığı Uyanış filmindeki Adrian'ın sahnesi. Burada stüdyo animasyonu üzerinde çalıştığını görüyoruz. İkinci fotoğrafta ise Kara Kedi'nin Uyanış filmindeki halini görüyoruz. Sadece renklendirmesi yok. Üçüncü fotoğraf ise en fazla spoiler olan fotoğraf. İlk gördüğümüzde uzay gücünü görüyoruz. Dikkat edersek de bu uzay gücü Uyanış filminde olacak. Yani yeniden uzay gücünü detaylıca göreceğiz. Uzay gücünün nasıl çalıştığını ve parçalarını bize gösteriyorlar. Aşağıda ise Uğur Böceği'nin sopası var. Eskiden Uğur Böceği'nin yoyosunun farklı yetenekleri vardı. Burada da onun Uğur Sopası isimli silahını görüyoruz. Ayrıyeten farklı özellikler de var. Bunlar yoyonun bomba formu, kalkan formu, kılıç formu, sopa formu ve daha farklı yoyun özellikleri de var. Dizide çıkarılmış olmasına rağmen Uyanış filminde göreceğiz gibi. Sonra ise Uğur Böceği'nin iki yeni kostümle görüyoruz. Birinci halinde kıyafetleri ve saçları bana Bridget'i hatırlattı. Bridget, Marinette'in ilk animasyon haliydi. O zamanlar Adrien yoktu. Felix vardı. Sonradan ise Felix atıldı ve yerine Adrien geldi. Bridget de Marinette oldu. Thomas Astruc bu aralar bir açıklamasında Bridget diye birisinin olmadığını, onun Marinette olduğunu söyledi. Felix ise farklı bir kişi. Şu an Felix diziye Adrien'ın kuzeni olarak geldi. Bridget'in farklı tasarımları var ve bu tasarıma çok yakın.
Thomas Astruc eskiden Uğur Böceği'nin farklı kısa saçlı hallerini paylaşmıştı. Oradaki kıyafet Uğur Böceği'nin yeni kostümüyle aynı. Büyük bir ihtimalle diğer kostümleri de Thomas Astruc'un paylaştığı konsept fotoğrafından olacak.
Uğur Böceği'nin yeni halinin bu olduğunu düşünüyorum. Yeni bir güç veya silahlardan dolayı böyle. Ya da iksirler gibi yeni farklı güçler kazandıran iksirler vardır. Veya takılar. Takılar diyorum çünkü paylaşılan fotoğrafta Uğur Böceği'nin boynunda bir taş gibi bir şey var. Ona güç veriyor olabilir. Yeni formlara bürünmesine yarıyordur. Bu bana incileri anımsattı. İnciler iksirlerin eski haliydi.
Bu incileri kullandıklarında farklı yeteneklere sahip oluyorlardı. Mesela deniz incisi suda nefes almayı ve suda rahatça dolaşmaya yarıyordu. Güneş incisi uçmaya yarıyordu. Ay taşı incisi uzayda nefes almaya ve dolaşmaya yarıyordu. Kalp incisi ise akumaları iyileştirmeye yarıyordu. En son olarak da gizem incisi sonsuz şanslı tılsım yeteneğini kazandırıyordu. Bu inciler yeniden farklı şekilde gelmiş olabilirler. Uğur Böceği'nin oyuncak halleri gerçekliğinden azıcık farklıydı. Ve bu konuda birçok teori yapıldı. Bu kıyafet de o oyuncakların kıyafetlerine benziyor. Mesela kanatlı olan Uğur Böceği güneş incisini kullanmış halde değil mi? Bu kıyafetler çok benziyorlar. Bana kalırsa yeniden inciler geliyor. Yandaki Uğur Böceği herkesin ilk görüşte aklına gelen Uğur Böceği'nin arı mucizesi birleşimi. Yani arı böceği geliyor. Uğur Böceği arı mucizesini kullanarak iki mucizeyi birleştirecek. Yeni bir füzyon göreceğiz. Tabi Uyanış filminde olmayabilir ama diğer spoilerlar Uyanış filmiyle alakadar. Bu Uğur Böceği burada inci kullandığını düşünüyorum. Kıyafetiyle arı ve Uğur Böceği mucizeleri birleştirilmiş. Neden birleştirdiğini bilmiyorum ama güçlü bir kötü olacağı belli. Tabi Miraculous kanalında paylaşılan videoda daha detaylı bir bilgi edeceğiz. O konuda da video gelecektir. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce yeni kostümlerin sebebi inciler mi? Arı böceğinin tasarımını sevdiniz mi? Görünüşlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımızı sevdiyseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.